Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Otobüs Simulator Ultimate ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Otobüs Simulator Ultimate'ye yeni skinler gelmiş. 4 büyüklerin skini, pardon 3 büyüklerin skini, yani futbol takımı skinleri gelmiş arkadaşlar. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar, bu da benim yapmış olduğum otobüs skini, yani gerçekten hoşuma gitti. Arkasına Müslüm Gürses'i koydum. Allah rahmet eylesin. Gerçekten kendisi unutulmaz bir efsane sanatçıydı. Evet arkadaşlar, şöyle genel skinlere bakalım. Skinler diyelim. İstanbul Seyahat. Sanırım tekrardan indirmemiz lazım. Aynen öyle. Tekrar skin indiriyoruz. Ek yok, pardon. Orada bussimulatorultimate.com yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni skinlerimiz burada. Kopyala diyelim. Kopyalandı diyor. Şöyle bir kere çıkalım. Evet arkadaşlar, ekleye tıklayıp buradan yapıştırıyoruz URL'mizi. Evet, ekledik ve indirelim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olmayanlar var ise eğer lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bana destek olmak amaçlı. Böyle videoların devamı da gelecektir zaten. Daha fazla içerik üretmek için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. İndirildi sanırım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız kanalıma abone değil. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Sanırım bir sürü var. Evet, Galatasaray 1. Gerçekten efsane olmuş arkadaşlar. Yani aşırı hoşuma gitti. Galatasaray 2. En güzeli bu bence. Aynen öyle. Kendim Galatasaraylı olaraktan. Evet, Galatasaray 3. Şöyle. Galatasaray'dan 3 tane skin gelmiş arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, Fenerbahçe 1. Evet, tüm takımlarımızı destekliyoruz arkadaşlar. Ayrımcılık yapmıyoruz. Fenerbahçe de gerçekten çok hoş olmuş. Evet, ikincisi daha bir güzel olmuş gerçekten de. Şöyle 4-1 yanını göstereyim. Fenerbahçeli arkadaşlarımız var ise eğer. Beşiktaş 1. Evet, Beşiktaş 1 gerçekten güzel olmuş ve sade bir dekorasyon olmuş. Ve Beşiktaş 2 arkadaşlar. Evet, bu da gerçekten güzel olmuş ve kartal logo temalı sanırım. Evet, gördüğünüz gibi gelen skinlerimiz böyle arkadaşlar. Şöyle Galatasaray'ı alalım. Galatasaray 2. Evet. Bu hoşuma gitmişti çünkü. Tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. Belki kaçırmış olduğum bir yer olabilir skinler hakkında. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye Futbol Kulüpleri.
Bunlar ve bunlar var. Altında ne yazıyormuş? Sanırım arkadaşlar bunlar denemek amaçlı sadece. Birçok skin gelecek. Ki gerçekten aklınıza gelmeyecek skinler gelecek. Farklı farklı temalı konularda. Gerçekten ZuxGM'de buradan tebrik ediyorum yani. O kadar çalışıyor, çabalıyor. Böyle skinler üretmeye çalışıyor gerçekten kullanıcılarına. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoma like atmayı ve beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle.